Seyhan Mutfak Aşkı'ndan herkese merhabalar diliyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Üstü portakallı misler gibi kokan kurabiye tarifimi sizlere paylaşıyorum. Malzemelerim az. 100 gram tereyağı kullanıyorum. 4 adet portakal görüyorsunuz. 3 adet orta boy, birisi de büyük olmak kaidesiyle o şekilde ayarladım. 1 su bardağı un koydum ama tabii ki o göstermelik, daha ilave edeceğiz. Yarım çay bardağı ayçiçek yağı, 1 çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı nişasta, 1 adet yumurta, çeyrek çay kaşığı tuz, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu, 1 adet büyük olan portakalın kabuğunu ve suyunu tamamıyla sıkıyoruz, içerisine koyuyoruz. 1 paket kabartma tozu yerine yarım paket kabartma tozu koyabilirsiniz. Çünkü benim malzemelerim diğer arkadaşlarımın yaptığı tarife göre az tuttum ben. Sizler dediğim gibi yarım paket koyabilirsiniz. Açıklamalara da yazarım ben unutmazsam. Ve portakal suyu da büyük olduğu için portakal bir hayli de suluydu. Bir çay bardağı bu posasını çıkarttıktan sonra hatta şöyle 1 milim kadar da fazla gelmişti. Onu ben artık içerisine koymadım. Bu şekilde bakın. Sizler yarım çay bardağı olarak koyabilirsiniz. Çünkü su tarzı şeyler biliyorsunuz portakalda sonuçta su yumuşatıyor. Sizlere tavsiyem yarım çay bardağı koyabilirsiniz. Yumuşamış olan tereyağın üzerine yumurtayı, pudra şekerini, nişastayı, ayçiçek yağını, yani tüm malzemeleri koyuyorum. Daha evvelinde elektrikli çırpıcı vesaire kullanmıyorum. Diğer arkadaşlarım unu koymadan evvel şöyle bir çırpma işlemi yapıyorlar. Kek yapar gibi. Aslında bir nevi, çünkü portakal suyu da olduğu için, hatta yumuşak dokuya sahip bir kurabiye olduğu için çırpabilirsiniz de. Elektrikli çırpıcı ile de çırpabilirsiniz ama ben normal kurabiye yapıyormuşum gibi tüm malzemeleri koyup gördüğünüz gibi direkt elimle müdahale ettim. Tereyağı oda sıcaklığına getirirseniz daha rahat yumuşayıp yoğurma aşamasında da zorluk olmayacaktır. Gördüğünüz gibi hamur bir hayli cıvık. 3. su bardağı unu da koydum. Ben normalde 4 su bardağı un koydum ama fazla geldi. Aslında bu şekilde elim ile bir test yaptıktan sonra 4. su bardağın unun tamamını değil de yarısını koysaymışım çok daha verimli olacakmıştı. Biraz sert bir hamur elde ettim. Bakın bu şekilde şöyle doku testi de yapıyorum. Aslında hani güzel görünüyor ama bir tık katı olmuştu. Sizlere tavsiyem, onu da unutmazsam yani açıklamalara ekleyeceğim. Bazı sizlere öneriler var. Dikkat etmeniz gereken hususlar.
Ve portakalın baş kısımlarını kestikten sonra geri kalan kısımlarını çok ince ama zedelemeden, tabii ki portakalı böyle parçalamadan dikkatli bir şekilde ince olacak şekilde doğradıktan sonra da havlu kağıdım yoktu. Sizler iki havlu kağıt arasına hani yani altına serebilirsiniz, üstüne de serebilirsiniz ki suyunu emsin, suyunu daha çabuk çeksin. Hatta hamurunuzu hazırlamadan evvel bu işlemi yapın. Ben ilk önce hamuru hazırladım. Sonrasında gördüğünüz gibi portakalları doğradım. Ama işte hamuru açana kadar vesaire portakallar suyunu çekti, kenarda bekledi. İki yağlı kağıt arasına hamuru alıyorum ve merdane ile ileri geri yaparaktan açıyorum. Hamur biraz dediğim gibi unu fazla geldiği için, sert olduğu için açmakta zorlandım. Ama hani sonuçta kurabiye hamuru gibi olduğu için yine de açılıyor. Ve şöyle 200 milimlik su bardağının ağız kısmı ile şekil veriyorum. Sizler tırtıklı böyle kalıplarınız var ise kurabiye kalıplarınız, onlar ile çok daha şekilli ve hoş görünecektir. Benim elimde tırtıklı kurabiye kalıbı yoktu. Ve yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyorum. Boyutları portakal büyüklüğünde, yani çok küçük değil açıkçası. Ve iki tepsilik oldu gördüğünüz gibi. Sizlerin turbo fırınına göre söyleyecek olursam 1,5 tepsilik bu verdiğim malzemelerden dediğim gibi 1,5 tepsilik kurabiye çıkıyor. Bir hayli de az tuttuğum halde malzemelerimi verimli bir kurabiye oldu. Üzerlerine de suyu çekilmiş portakalları yerleştirdikten sonra ısınmış olan fırına ilk tepsimi gönderiyorum. Çıktı gördüğünüz gibi. Bakın bu şekilde. Ben biraz fırında fazla tuttum. Normal kurabiye gibi böyle krem rengi değil. Hafif böyle karamel rengi. Çünkü portakalların suyunu tamamıyla çekmesi lazım ve kurabiyeleri hamur gibi bırakmaması lazım. 100 gramlık sütlü çikolatayı benmari usulü eritiyorum ama sizlere tavsiyem 50 gram daha ekledim ben, onu göstermedim o kısımları. Çünkü bu kadar kurabiyeye 100 gramlık sütlü çikolata yetişmemişti. Onu da açıklamalara eklerim. Ve soğumuş olan kurabiyelerimi şöyle kenarlarını yarıya gelecek veya işte çeyrek kısmına gelecek şekilde sütlü çikolataya batırıyorum.
Ve üzerlerine de süs amaçlı Antep fıstığı serpiştiriyorum. Sizler fındık, fıstık gibi, ceviz gibi herhangi bir şeyde veya Hindistan cevizi serpiştirebilirsiniz. O da çok güzel yakışacaktır görüntü olarak. Şöyle çikolataları donmadan evvel sizlere gösteriyorum daha yakından. Ve de çok aşırı fazla bekletmedim ama yine de biraz gördüğünüz gibi donmuştu. Servis aşamasını çikolatalar biraz donduktan sonra sizlere bu şekilde de gösteriyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Ve kurabiyelerin biraz fazla piştiğini görüyorsunuz ki ben özellikle o şekilde ayarladım. Çünkü bakın hiçbir arkadaşım bu şekilde portakalın doku testini yapmadı. Altını üstünü sizlere biraz fazla kızardığında gösteriyorum. Ve portakalın bölünme kısmını, alt kısmının hamur olmadığını hiçbir arkadaşım göstermedi. Bakın bu şekilde görünüyor ama kesinlikle asla portakal ıslatıp hamur etmiş değil. Ve hani belki bunu da merak ediyorsunuzdur. Portakallar bu şekilde yenir mi? Kabukları, kenarları çünkü soymadık biliyorsunuz. Sert yerken dokunur mu? Asla, kesinlikle yemesi çok keyifli oluyor. Gerçekten böyle şekerleme gibi. Kesinlikle kabuklu yapın. Hiç acı bir tadı yok. Çok da lezzetli oluyor. Ve artık resimlere de geçtim. Videomun sonuna geldim. Bana destek için bu lezzetli tarifi sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Sormak istedikleriniz olabilir. Aklınıza takılan olabilir. Yapmakta tedirginlik gösterebilirsiniz. Kesinlikle gönül rahatlığı ile yapın. Mis gibi kokan çok da lezzetli kurabiye. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Like atalım. En önemlisi abone olalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.